yirmi dokuz Ekim Dersimiz Cumhuriyete Doğru tiyatro gösterisini izlediniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Duygularınızı merak ediyorum. Size kısaca e, duygularınızla ilgili röportaj yapacağız. Evet. Söz almak isteyen.
Ee, Gazi Mustafa Kemal, Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına çok şey borçluyuz. Ee, bu vatanda burada olmamızı e, burada olmamızı sağladıkları için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler İbrahim.
Bu film Cumhuriyet'in çok zor şartlarda ilan edildiğini bize gösterdi ve bütün çabalarından dolayı Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve bütün şehitlerimize çok şey borçluyuz.
Teşekkür ederim.
Bu tiyatro gösterisinde de gördüğümüz gibi Atatürk ve askerlerimiz bu vatan için çok uğraşmıştır. Atatürk'ün çocukları olarak biz de vatanımıza sahip çıkmalıyız. Cumhuriyet bayramımızı e, coşkulu bir şekilde kutlamalı ve ona sahip çıkmalıyız. Atatürk'e teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu değerli mirası Türkiye Cumhuriyeti'ne bizlere bıraktığı için Mustafa Kemal Atatürk'e minnet duyuyorum. Bir kız olarak burada bulunduğum için mutluyum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bence duygular çok iyi yansıtılmış ve oyuncular çok gerçekçi oynamış. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'ni çok iyi anlatmışlar. En kıymetli, kıymetli hazinemiz olan vatan olduğunu tekrar savunmuşlar. Atatürk'e çok teşekkür ederim.
Bu vatanı bizlere bırakan başta Mustafa Kemal Atatürk'e, e, silah arkadaşlarına ve sayısız şehitlerimize çok fazla şey borçluyuz. Cumhuriyetin sayesinde e, devletin tek ve gerçek sahibi bizler olduk. Evet, yapmamız gereken oldukça şey var.
Teşekkür ederim.
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet!
İzlerken
Cumhuriyetin ne kadar zor kurulduğunu öğrendim ve bu ve bu filmi hazırlayanlara çok teşekkür ederim.
Vatana miras bırakan kahramanlarımızın yaşadıkları duyguları, vatan sevgisini, vatan aşkını, şehitlerimizin asilce şehit olduklarını anlatması, videoyu izlerken bile duygulanmamak elde değil. Ee, başta kahramanlarımız olmak üzere bütün tüm vatanımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım.
Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelenin tüm kahramanlarını bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı içtenlikle kutluyorum. Hepinize iyi seyirler.
Etmek için gelirim.
Peki Cumhuriyet nasıl ilan edilmiştir?
Cumhuriyet'in ilanı büyük bir zafer hikayesidir oğlum. Mondros Mütarekesi'ne kadar ulaşır bu direniş.
Cumhuriyet bizim için çok anlamlı ve değerli. Bu ülke özgürlüğüne kavuşmak için çok uğraştı ve savaştı. Atatürk önderliğinde mücadele edildi. Filmi izlerken bunu daha iyi anladık. Düşünsenize, Cumhuriyet olmasaydı ne kötü olurdu.